Buradan şuna bağlayacağım. Hani nefesten bağladık e, olayı. Siz de bir e, yani Türkiye'nin çok seçkin e, yazar kadrosu e, ve gerçekten yazılı medya, e, görsel medyaya hayatını, ömrünü adamış e, bir ekiple e, bu ayın içerisinde tahmin ediyorum nefes, tam hayatla, bebekle bağlantılı nefes daha.
Evet, güzel bir kadro. Yarın, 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 yarın Ali. İlk nüsha yarın.
Aa,
Evet, yarın. İlk yazımı yazdım, ben de gönderdim. Yarın ilk nüshamız gazete bayilerde.
e, ilk baskısı ne yapıyor abi? Kaç bin basıyor ilk sayı biliyor musunuz?
Ben inan, inan Ali hiç o konularla ilgilenmiyorum. Bugün ilgilenirsem kendimi tanıyorum. Sonuna kadar ilgilenmem lazım. Çünkü benim konumun dışında. Ben yazarım, yazımı gönderirim. Benim bir tek istirhamım vardır arkadaşlarımdan. Yazıma müdahale edilmesin ki edilmez. Etmez. Bu kadro etmez, biliyorum onu.
E, edi- edildiği zaman bitmiş oluyor zaten abi.
Başka? Yani çok çok kırılırım, çok kırgın olurum. Onu yapmazlar. Beni hepsi tanıyor, herkes beni tanıyorlar. Öyle geldim. Kaç tane gazeteden ayrıldım. Sırf bu nedenlerle ayrıldım. Çünkü müdahale olduktan sonra Ali ne yazacaksın? Ertesi gün ne yazacaksın?
Onun arkası gelmez ki abi.
Ondan sonra e, gel, gelmez.
O müdahale, o müdahale başlamışsa
Gelmez, gelmez. Yani evhamla yazı yazamazsın Ali. Ben Erdoğan'a kızgınım. Evet. Neden kızgınım biliyor musun? Bize evhamla yazı yazdırıyor. Bizi otosansüre zorluyor. Yapmamalı. Beni yirmi sekiz defa mahkemeye verdi. Hiçbirisine de vazgeçmedim eleştirmekten yine de. Çünkü yirmi altısında ben kazandım, ikisinde o kazandı. Olabilir. Daha belli değil istinafta. Ama bunun şunu söylüyorum. Bütün politikacılara söylüyorum. Ya gazetecilere müdahale etmeyin ya. Ama etmeyin ya. Bırakın gazeteciler. Ha size iftira atarlarsa, bakın hakaret bile demiyorum. Hakaret etsen olacak. Kendine güvenin varsa sana hakaret etsen olacak kardeşim ya. Bana ne hakaretler geliyor Ali, sana ne hakaretler geliyor. Kimi mahkemeye verdik? Ama iftira oldu mu ilk işim, iftira oldu mu ilk işim avukatımı aramak.
konu, konu size.
Bu adam iftira attı, derhal kıçından donunu alın. <laughs> Yani.
A- Abi şey söylüyor, bir izleyicimiz yazmış. Ben görmedim de e, Nefes'in e, reklamında neden yoksun Memduh abi diye soruyorlar. Sen gördün mü?
Yokum değil. Yok. Ha, çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Yokum değil. Şöyle yok. Aytunç da yok. Biz ilk reklam filmlerini Mudanya'da çektiğimizde gazetemizin örnek baskısı basılmıştı. Onu alıyorduk. Ben biraz tabii bu konularda çok e, önde gidenlerden biriyim. Nefes gazetesini aldım, tuttum. Çünkü balkonlarda insanlar vardı. Aktör, aktris değil. Bayağı insanlar bak merak ediyorlardı. Ben Nefes'i onlara gösteriyordum. Ve sonra da Nefes'i böyle tutup bir konuşma yapıyordum Nefes'le ilgili.
Ve fakat biz Nefes'i o günkü çekimlerini sosyal medyada yayınlandığında Sözcü gazetesi hukuk müşavirliği ya da patron, bizim genel yayın yönetmeni Metin Yılmaz ve imtiyaz sahibimiz İsmail Yılmaz aleyhinde ceza davası açtı. Şey, yani savcılığa şikayette bulundu. Hukuken de haksız rekabet olduğunu iddia ederek gazetenin logoları, baskısı, rengi bizim gazeteye benzetilmiş, bu gazete böyle yayınlanmasın diye başvuruda bulununca onun da o günkü o baskıyı da gösteren bir tek ben ve Aytunç vardık. Metin bana dedi ki ya istersen dedi gel, Aytunç'a da söyledim gel tekrar İstanbul'da dön yani. O zaman ben köye gelmiştim, Akyaka'ya gel. Yeniden çekelim videoları, o kısımları sen bu yeni baskıyı göster. Dedim ki Metin gelmiyorum. Ya benim yazacağım gazetede. Görecekler orada zaten. E diğer reklamlarda da orada var. Altı bir tarafta, altı diğer tarafta arkadaş. on iki arkadaş yaklaşık bildiğim kadarıyla. Zaten varız. Ki ben dedim böyle şeylere önem vermem. Yazılarımı görecekler arkadaşlar. Ha Memduh Dede burada yazıyor. Problem yok. Ve aynen de öyle oldu. Bu çok geldi bana. Benim sevgilim bile söyledi. E sen niye çıkmadın? Herkes konuşuyor. <laughs> Ya dedim sana <laughs> anlattım sana boş ver. Git takma kafanı ben.
Vallahi Memduh abi, Memduh abi sevgili eşiniz de dert olmuşsa demek ki izleyicilerimize de dert olmuş yani.
Oldu oldu. Ha, oldu tabii, ben niye dert oldu demiyorum. Aksine seviniyorum bile. Ne kadar güzel bir şey. Bu bana olan sevgiyi, sempatiyi gösterir. Bu çok hoş bir şey. Kız kardeşlerim öyle. Telefon <laughs> ettiler ikisi birden. Abi ne oluyor? Niçin böyle yaptılar abi? Ya çocuklar bunlar olabilir. Anlattım onlara da. Bunlar benim bundan haberim var zaten. Aksi halde giderdim İstanbul'a. Çekilirdim tekrar yeniden. Ama ben abi ben çok doluyum Ali. Sen de öylesin. Biz vakti olmayan insanlarız. Ben sırf bir kamera için önümüzdeki ay büyük ihtimalle bir terslik olmasa zaten gitmeyi düşünüyoruz İstanbul'a yine. İstanbul'a gittiğimizde geç, geçelim, çektirirler. Bu sefer de benim de Aytunç Erkin'in ayrı ayrı. Bunlar önemli şeyler değil. Lütfen kimse çok hoşuma gitti. Çok saygıdeğer bir hassasiyet benim adıma çok hoş, çok hoş hem de. Ama kafaya takılacak bir şey değil. Yazılarımıza bakın siz. Yazılarımıza bakın. Biz ne yazıyoruz? Ha bir şu, mesela bundan önceki yazdığım gazetede ben neredeyse her gün bir sayfa yazıyordum. Sonra beş güne indirdim ama bir sayfaya yakındı. Aşağıdan on santim boşluk vardı. Komple dolduruyordum. yedi yazı, sekiz yazı yazıyordum. Bundan sonra öyle uzun yazılar yazmayacağım. Söyleyeyim, o kadar yazmayacağım. Daha çok daha kısa. Ya, ya Ali, yani İnan ki sevdiklerime vakit ayıramıyorum. Yazarlık o kadar kolay değil.
Ya, yazmak iyidir.
Canlı yayın.
Ben de ben de yaklaşık iki yıldır, eee, YouTube'daki, eee, yayınların, eee, çokluğundan dolayı abi ben de yazmayı unuttum. Ben de günlük yazmayı seven bir insanım ama uzun süredir ben de yazmıyorum. Ben de abi bu ölümle aştık ve
Ya bakarsın Ali, buluşur, buluşuruz bir yerlerde, evet.
İnşallah abi.